Damacana su fiyatlarının artmasından sonra arıtma cihazlarına gelen talebi Aydın'ın Efeler ilçesinde hizmet veren Waterbest Su Arıtma Sistemleri firması sahibi Özkan Kuldaş'tan dinledik. Aydın'ın Efeler ilçesinde hizmet veren Waterbest Su Arıtma Sistemleri firması sahibi Özkan Kuldaş, artan hava sıcaklıkları ve damacana su fiyatlarına gelen zamdan dolayı su arıtma cihazlarına talebin arttığını ifade etti.
Şu an e, arıtmaya yoğun bir talep var. Damacana fiyatlarından dolayı bir de sıcaklardan dolayı yoğun bir talep var.
on beş yıldır sektörde hizmet verdiğini belirten Kuldaş şu ifadeleri kullandı.
E, on beş senedir su arıtma işinin içindeyim. Yıllardır bu işte hizmet veriyoruz hem satış hem servis kısmında. E, Waterbest firması aslında yeni bir firma, iki yıllık bir firma. Daha önce çeşitli firmaların bayiliğini e, yaparak başladık bu işe. Şu anda da iki üç tane firmanın bayiliğini yapıyoruz ama Waterbest firmasını kendi adımıza kurduk. E, isim hakkını kendimiz aldık, kendimiz işletiyoruz. Birçok firmanın da bayiliğini yapıyoruz, servisini yapıyoruz, yetkili servis olarak hizmet veriyoruz.
Artan damacana su fiyatlarından dolayı taleplerin arttığını ifade eden Kuldaş şunları söyledi.
Şu an e, arıtmaya yoğun bir talep var. Damacana fiyatlarından dolayı bir de sıcaklardan dolayı yoğun bir talep var. Şu an e, biz dört tane teknik serviste iş yetiştiremiyoruz. E, mecburen gün veriyoruz. İnsanlar da beklemek istemiyor. Başka yerden de alıyorlar. Ama şu an inanılmaz yoğun bir talep var.
Kuldaş, insanların neden arıtmayı tercih etmesi gerektiği konusunda da bilgiler verdi.
E, hem ekonomik hem daha sağlıklı olduğu için. Nasıl ekonomik? Yani damacanaya vereceğiniz parayla bu cihaz kendini bir senede, bir buçuk senede amorti eder. Daha uzun ömürlü on sene, on beş senedir bu cihazı, aynı cihazı kullanan müşterilerimiz var. Uzun süre kullanıyorlar. Bir de daha sağlıklı, evinizde üretiyorsunuz suyu. Hani anlık üretimle bu suyu içiyorsunuz. Bekleme zamanı yok. Ve uzun süre kullanıyorsunuz. Yani hem yemekte hem çayda hem içmede kullanıyorsunuz. Bir de aldığınız damacanayı sadece içmekte kullanıyorsunuz. Ama bunu hem yemekte hem çayda hem de içmekte kullanıyorsunuz. Günlük üç yüz litreye kadar bu cihaz su veriyor. Ev kullanıcılar için hani yeter de artar bile. Birçok işletmede, kafede, işte kamu kurumlarında bu cihazımız var. İyi hizmet veriyoruz, teknik servis hizmeti veriyoruz. İyi ve kaliteli ürün. Yedek parçayı da kullanırken kaliteli ve N S F onaylı olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü müşterilerimizin memnuniyeti bizim için her şeyden önemli. O yüzden yedek parça alırken de, kullanırken de en iyisini almaya özen gösteriyoruz. Yani şöyle, bu cihazı alan insanlar memnun kalacaktır. Uzun süre kullanacaktır. Kendini bir senede, bir buçuk senede amorti edeceklerdir. Dikkat etmeleri gereken tek şey yılda bir filtrelerinin değişmesi. Eğer zamanında bakımlarını yaparlarsa uzun süre kullanırlar ve sağlıklı su içerler. Memnun da kalmış olurlar.